Merhabalar gençler. Bugün Dead by Daylight'ta Trapper'ı oynayacağım. İki sebebi var Trapper oynamamın. Birincisi gerçekten en sevdiğim karakter. İkincisi de görevlerim var. Nedense Wraith'te yapmış olduğum ama olmamış olan bu görevi yapacağım. Ona göre de perk dizilimi yaptım zaten daha hızlı bir şekilde adamlara çırpabileyim diye. Offering'leri, addonları ve perklerimi anlattıktan sonra hemen oyuna geçiş yapmayı düşünüyorum. Seriden başlayalım. Offering'im %75 daha fazla blood point almamı sağlıyor hunting kategorisinde. Bu da işte chase olur, vurma olur tarzında muhabbetlerden daha fazla puan almamı sağlıyor. Addonlarımda da iki tane bir trap'i hızlı kurmamı sağlayan iki addonum var. Çünkü addonlarımda çanta yok. O yüzden aldığım zaman direkt koyup devam edeceğim. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Bu sarıda direkt sadece bir trap hızlı kurmamı sağlıyor. Diğerinde ise Survival'ın kendini kurtarma süresini arttırıyor. O bar yavaş yavaş doluyor ya. O barı işte birazcık daha arttırıyor. Ne kadar bilmiyorum. Moderately diyor ama pek güvenilmiyor bu oyunun bu muhabbetlerine. Perklere geçelim. Perk bu Wraith'i aldım. Geçen oyunki Wraith'i aldığım perk'ün aynısı. Basement'a astığınız insanlar daha hızlı ölüyor. Escape kendi başına kurtulmayı denerlerse de ölme hızı gitgide artıyor ve kurtarma şansı düşük kendine. %4 normalde ihtimali. Burada %15 daha zorlanır diyor. Bu nasıl hesaplıyor bilmiyorum oyun ama işte zaten %4 şans gayet düşük bir şans. Bunu da birazcık daha aşağı çekiyor. Whispers bu en çok sevdiğim perklerden birisi gerçekten. Bütün killer'larda olan bir perk. Özel olarak Teachable'ını öğrenmenize gerek yok. 32 metre alanınızda yani bakalım hemen. Trapper'ın da zaten 32 metre Terror Radius'un alanı var. Yani Terror Radius'unuz içinde eğer birisi varsa Whisper açılıyor. Hem sağ alttan anlıyorsunuz Whisper'ın açıldığını hem de zaten böyle değişik sesler çıkartıyor size fısıldar gibi. Bu onu sağlıyor. Yani bir tane survivor varsa onu bu rahatça bulabiliyorsunuz. Çünkü ya gen'dedir ya etrafındadır. O şekilde mantıkla bulabiliyorsunuz. Ajitasyon body'yi yani <laughs> survival'ı bedenini omzunuza aldığınız zaman çok daha hızlı gidiyorsunuz. Ve terror radius'unuzu da 12 metre arttırıyor. Bu hızlı gitmek gerçekten hızlı gidiyorsunuz bu arada. Normal koşu hızınızı bayağı bir arttırıyor. Bu sayede adam bile kovalayabilirsiniz yani. Bunu almamın sebebi basement'a daha hızlı götürmem. Oraya daha hani daha iyi asabilmem ve oyunu birazcık daha hızlı domine etmemden kaynaklı. Yapacağım şeyi zaten oyunda görürsünüz. Birazcık daha basement etrafına trap döşeme tarzında oynamayı düşünüyorum. Diğeri de Sloppy Butcher. Bunu artık hani biliyorsunuzdur yani. Bütün kill'ları alıyorum neredeyse. Vurduğunuz zaman tam vurursunuz, iyice oluk oluk kanatır. Daha fazla kan döker ve daha zor kapatır o yarayı. Yani bu ne demek? Daha güç heal'lanıyor adam. Bu da oyunu uzatmasına sebep oluyor. Yani self care ile gidip 45 saniye boyunca heal'layacağına bu 60'a falan çıkıyor diyebiliriz yani biraz. Yani daha da arttırıyor. Şimdi oyuna geçelim. Oyunda rahat rahat adamları biçelim.
Evet. Bu map... Lan ben de niye sürekli bu map geliyor arkadaş, ne zaman Trapper oynamak istesem. Birazcık zorlanabiliriz. Basement burada mı? Lütfen basement burada olsun. Ve evet, istediğime ulaştım. Şimdi asla bulunmayacak bir trap'i döşeyelim şuraya. Şunu da alalım. Şunu da aynı şekilde şöyle buraya koyalım. Bunların ikisi de imkansız yani dışarıdan bakıp görmeleri bunları. Şimdi burayı iyice bir secure'layıp daha güvenli hale getirip benim için devam edeceğim. Buraya zaten yavaş yavaş geleceklerdir. O yüzden şuralara da yavaştan traplerimizi döşeyelim. Ne haber hacı? Ne yapıyorsun? Tamam, biliyorum bu survival'ların bu mantığını, o yüzden direkt buraya baktım. Şöyle geliyormuş gibi yapıp onu indirmen gerekiyordu kızım. Böyle olmaz bu iş. Bakalım seni basement'a götürebilecek miyiz? Uuu, tu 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 tu. Bunu deneyeceğim bu arada basement'a götürmeyi. Çünkü basement'a astığım zaman oyun bitiyor. Direkt. Direkt ona zorluyorum zaten. Ve götüremedik. Bir tur daha. Bir tur daha. Ne haber moruk? Bir tur daha indirdik bu adama. Söylediğim gibi onu basement'a götüreceğim. Başka hiçbir derdim yok şu anda. Yoluma çıkarsa kafasına vuracağım bu birinde. Eğer yoluma çıkmazsa da zaten kendisi ölecek. Arkamdan geliyor şu an, duyuyorum. Neden böyle bir şey yaptığını şu an çok merak ediyorum. Açık ve net çok merak ediyorum. Çünkü oyun şu anda bitti. Yani istedik ya, şu an iki ihtimal var. Ya Gen Rush yapmaya devam edecekler. Bunlar burada koruyacak ki birazdan koruyacaklar zaten. Ya da ölüme terk edecekler yani. Gerçi aynı şeye denk geliyor o da. Şimdi. Burada iki tane trap'imiz var zaten. Seni tahmin etmiştim burada olduğunu. O trap'ime bas sen de. İşler kolaylaşsın. Ne? Uzaklaştırıyor musun gerçekten beni?
İyi oldu bu. Gerçekten devam etti oraya gitmeye. Peki. Nasıl değmiyor abi o? Çok ilginç. Tekrar atlaman gerekiyordu bu arada. Şimdi bunu diğeri ölüme bırakıldı. Onu yerde bırakacağım. Hemen şu kurtulanlara bir gidelim. Niye kendini bıraktı acaba adam, merak ettim şimdi bak. Ne yapıyorsun hacı? Koş bakayım nasıl koşuyorsun. O trapleri birisi basar diye çok umutlanmıştım ya. Bildiği büyük ihtimal Unbreakable var. O yüzden onun ne kadar düştüğüm pek bir önemi yok. O Unbreakable havasını sezdim ben o bildik. Nerede, nereye gitti lan? Bir anda kaybettim adamı. Neyse problem yok. Seni geri alalım. Unbreakable'ını kullandı Bill. Seni basement'a götüremeyeceğim büyük ihtimalle. Bill'i gördüm. Şuraya asacağım direkt. Ne yapıyorsun? Bill'in şu anda Unbreakable da yok. Bill gibi olmayın. Vallahi hacı adamın bırakması beni ilgilendirmiyor açıkçası. Biz de, bana da çok o tarz adamlar geliyor. Ne yapalım? Oturup ağlayayım yani, ne yapayım? Görüşürüz Bill. Şimdi o adam kurtuldu. O adamı kurtarıp. Nereye kaçtınız lan? Tamam gördüm. Şimdi derdim bu adamı düşürüp bırakmak bu arada gerçekten. Bununla bir işim yok çünkü o Meg'i öldürmek istiyorum ben. O Meg şimdi ölecek. Arkadaşını kurtarmaya bile gelmedim yoksa. Yok gelmiş. En çok sevdiğim şeyi de yapalım şurada hemen. Bum.
Diğerinde de Unbreakable var. İyi. Gayet başarılı. Ya diğerini kurtardı mı? Aynen, diğerini kurtarmıştı. Bill'i kurtarmıştı. Şunların içindedir büyük ihtimalle. Şunlardan birinin içindedir. Oyumu hangisinden kullanıyorum? Dörtte bir şansı var. Ben bundan kullanıyorum. Hadi gel sen de bir yolculuğa çıkalım. Entity Summoned. Ve bu oyun da burada biter. Görüşürüz Bill. Arada bul şimdi bu adamı ya. Ha, sağ ol. Bu adama vermeyeceğim ya. Ölsünler, beni ilgilendirmiyor. Onlar kendi salaklığına öldüler diye yazdı masallarda. Evet, bu videolar bu kadardı. Görmek istediğiniz bir killer, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa lütfen yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı da unutmayın ayrıca. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Zaten bu konuşmayı yapana kadar oyun bitti. Bari son ekranda gösterelim. 17K hızlı bitti oyun. İkisinde de mi Unbreakable var? Yo, aynen ikisinde de Unbreakable var. Bu hangisi acaba? Best Game Ever yazıyor. Yapacak bir şey yok moruk. Yapacak bir şey yok. Bir de Small Game'le girmiş. Sen neler diyorsun? Sen neler diyorsun? Hadi gençler, görüşürüz sonraki videolarda.